Yeni Zelanda hakkında kanalından herkese merhabalar. Dünyanın uzak ucundan sevgiler. Yeni bir video ile karşınızdayım. Instagram'dan takip edenler bilecektir. Geçen hafta Covid'e yakalandım ve atlatması biraz uzun sürdü. Bu videoda da zaman zaman öksürebilirim. Şimdiden sizlerden özür dilerim. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün size Yeni Zelanda'nın abur cuburlarını tanıtacağım. Yanımda Biti var. Hi Biti.
Hello.
How are you?
I'm good. How are you?
Do you like to eat snacks?
I love to eat. Eat.
Yeah, I know that. This is why I invite you here.
<laughs>
Anyway. Bugün sizlere bazı ürünleri tanıtacağım. Yeni Zelanda'nın çok güzel abur cuburları var. Özellikle şekerlemeleri, lollipopları oldukça fazla. Ama burada da bazı meşhur, buraya gelince kesinlikle göreceğiniz abur cuburları size göstereceğim. Do you like to eat sweet or salty?
I like both. <laughs> I'm not picky.
Okay.
<laughs>
Which one we should eat first? Gonna go this one.
Okay. Yep.
Buraya gelince göreceğiniz meyvelerden birisi feijoa. How you pronounce?
Feijoa.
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 Feijoa. <laughs> Buraya görünce göreceğiniz meyvelerden bir tanesi bu.
<laughs>
Elma şeklinde ve içi ekşi. Bu da ekşili bir şekerleme. So it's sour.
Yeah. Oh my gosh, I'm not actually. They actually sell these in the dairies for like $1.
Yeah? It's like crocodile shape?
Feijoa shape.
Ah.
That's why it's <laughs> sour feijoa.
I don't know. They put this here. Buraya koymuşlar timsah, ne bileyim timsah aromalı mı ne? Ready?
Yep.
Okay. Çok zor çiğnenmesi. Hard to chew.
Get a good jawline from this. <laughs>
Ekşi ama bizdeki böyle sulu göz diye bir şey vardı. Onun kadar ekşi değil yani. Bu hiçbir şey. Çok fazla ekşi. Not too sour, right? It's normal.
Mm.
But I like it. Just it's hard to chew. Bu Yeni Zelanda malı. Okay, what is next?
Pineapple lumps.
Pineapple one.
My favorite. Oh my god, I love pineapple lumps.
Okay. Bunda dışı çikolatalı, içi ananas aromalı bir çikolata. It's chocolate, right?
Yeah. Just one.
Bu da burada oldukça meşhur ama Avustralya malıymış. Made in Australia. Okay, you ready? Gösterelim şöyle. That one's better.
Mm-hmm. Can I have another one?
<laughs>
<laughs> Thank you.
Kolay yeniliyor. Güzel. I like the combination of pineapple and the chocolate.
Mm-hmm.
It's very good taste, very soft.
Very nice.
It's also very famous in here. Buraya gelince sık sık göreceğiniz abur cuburlardan bir tanesi de bu.
Mm.
Okay.
Mm.
Bu da bir diğer abur cuburumuz. Dışı çikolatalı, içi marshmallow. Bizdeki Çokomel'in aynısı. Yeni Zelanda malı. It's called Chocomel.
Chocoman. Chocoman. New Zealand Abu.
<laughs>
Wait, <laughs> wait. New Zealand Abu Dubuj.
Cubur.
Dubuj. Mm mm mm.
Çokomel'in aynısı bizdeki. Çok abur cubur yiyemiyorum, sevmiyorum ama sizler için kendimi feda ediyorum. It's nice, not bad.
Mm, very nice.
Let's eat something salty. Buraya geldiğinizde göreceğiniz chipslerden birisi de bu Bluebird marka. Üzerinde böyle penguen var. Pek çok aroması var. Soğan aromalı var. Peynir aromalı var. Bu tavuklu. It's penguin <laughs> with chicken.
<laughs> No.
No, just kidding. Bu da Yeni Zelanda markası. Pek çok yerde Bluebird'ü göreceksiniz. Şöyle gösterelim.
Excuse.
Bizdeki Ruffles'ın aynısı. Ancak burada Ruffles yok. Onu da size söyleyeyim. This is nice.
Mm.
Gerçekten güzel. Buradaki pek çok yiyecekte göreceğiniz burada bir puanlama var. Bu mesela 5 üstünden sağlık açısından 2 yıldız. Tabii ki abur cubur oldukları için pek sağlıklı değil. These things are not very healthy.
Mm. I understood one word you said.
Which one?
Abur <laughs> snack.
<laughs> Abur cubur. Okay, let's go with this.
I haven't had this one in ages.
Bu galiba Avustralya malı. Dışı çikolatalı, içi muzlu. Banana inside. Çok yumuşak bir şey. Yine buranın meşhur abur cuburlarından bir tanesi.
This is banana flake.
Let's show, let's show, let's show.
Oh <laughs> my god.
<laughs> Oh my god.
<laughs> I'm trying.
No, Viti. <laughs> What is this? This.
<laughs> Oh my gosh.
Okay, I'm gonna eat this.
It's still sticky.
Böyle çikolata olmaz olsun. What kind of chocolate is this?
Melted chocolate. <laughs>
Tadı güzel. Oh, I think we should go dentist after this. <laughs> Tadı güzel ama dişimize yapıştı. Bilmiyorum. Siz karar verin. Let's go with the most famous one. Bu arkadaşlar Yeni Zelanda'nın en meşhur çikolata markası. Hatta bunu pek çok ülkede satıyor Yeni Zelanda. Whittaker's.
What?
Whittaker's. Pek çok değişik çeşidini bulmanız mümkün. Beyaz çikolatalısı var, sütlü olanı var, siyah çikolatalı olanı aldım. Fındıklısı var, yine Hokey Pokey'lisi var. People can find lots of type of this chocolate.
Yeah, there's definitely different, many different flavors.
Yeah. Ama gerçekten çok çok meşhur. Just this one is I think $4, something like this. But normally it's $5.
Yeah.
Can you break it?
What?
Nice. You can eat two, it's fine.
Oh, two, okay.
Şöyle gösterelim. Bunun aslında en güzel olanı içi fındıklı olanı. Gerçekten onu da çok seviyorum. <laughs>
Mm. It's really rich. Really rich.
Oh yeah. 62%.
Mm. Ooh.
İçindeki kakao oranı %62. Bir daha gösterelim paketi. Whittaker's. Buraya gelince kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bir başka Avustralya ve Yeni Zelanda'da çok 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 meşhur olan bir başka çikolatalı bisküviyle devam edelim. Tim Tam.
Mm.
Çok meşhur. It's made in Australia. Ama gerçekten bunu burada çok fazla tüketiyorlar. Özellikle kahvenin, çayın yanında insanlar bunu çok yiyor. Şöyle göstereyim, yarım yıldız sağlık oranı. Ben beyaz çikolatalı olanı seçtim. Ama Whittakers'ta olduğu gibi bunun da pek çok farklı aromasını, farklı tadını bulmanız mümkün.
Oh.
Oh, <laughs> looks good. Let's show it.
Very nice.
Şu şekilde büyüklüğü.
I think.
People sometimes dip this to tea and eat.
Mm. And tea. I've never had it with tea, but I know people like to dip it and stuff. Yeah.
Dip, yeah. Şöyle tarif edeyim tadını. İki bisküvi arasında beyaz çikolata. Tadı gerçekten güzel. Ve gelelim bir başka ünlü markaya, ünlü yiyeceğe. Bu da Yeni Zelanda markası. Hokey Pokey'i burada çok duyacaksınız. Bunun hem kahvesi var, hem yiyecekleri var, hem de dondurması var. Peki Hokey Pokey neydi? Hokey Pokey bal peteği anlamına geliyor. Yani bu bal petekli bir çikolata. Do you like Hokey Pokey?
I kind of like Hokey Pokey. It's not really my favorite, but it's very, very a lot of Kiwis like it.
But it's very famous in here.
Oh my gosh. I've never had this before. This should be
Let's show. It's like this. İçinde bal peteği var. Do you like it? Not bad, eh? Fena değil. Güzel. Şeyi hissediyorum yani. Bal tadını hissediyorum. You can feel the honey.
mm.
Meşhur içeceklerden birkaçını gösterelim. Önce ginger beer ile başlayalım. Beer'e aldanmayan, bu alkolsüz bir içecek. Türkiye'de var mı yok mu çok hatırlayamadım. Aslında İngiltere'den meşhur bir içecek. Ancak Avustralya ve Yeni Zelanda'da bulmanız mümkün. Ginger beer. Do you like it?
Half and half.
So so? No.
<laughs>
Let's go with the small glasses. <laughs> Rengi bu şekilde. Yani açık sarı.
Cheers.
Cheers.
Zencefilli soda tarzı. Böyle yakıyor. It burns, eh?
Mm.
What I realized is like ginger beer in New Zealand.
Mm. Yeah, a lot of kids, yeah.
Yeah. Yani çok bizlik bir şey değil böyle. Zencefili seven var mı bilmiyorum. Bir başkası devam edelim. Yine buraya gelince çok göreceğiniz kombucha. Kombucha da buraya özgü, Avustralya ve Yeni Zelanda'ya özgü gazlı bir içecek. Bizdeki meyveli soda gibi. Mesela bu ahududu ve limon aromalı. Bunun yine zencefil limonu var. Kola aromalı olanı var. Aroması var. Dediğim gibi meyveli soda gibi. It's like the soda water with the flavor, yeah.
Yeah. Yeah.
Şöyle gösterelim. Rengi açık pembe gibi.
Wow.
Oh, nice taste. Kesinlikle bizdeki meyveli soda. Tam tarifi bu. You like it?
Yeah. Oh, yes.
She's very excited.
I like this one.
<laughs> Ve gelelim Yeni Zelanda'nın en ünlü ve en meşhur içeceğine. What is this?
L&P,
L&P. Yani limon ve
lemon and Paeroa.
Paeroa. Paeroa kuzeyde ufak bir şehir. Witty'nin anlattığına göre eskiden Paeroa'da bir limon ağacı varmış ve nehrin kenarındaymış bu. Nehrin kenarındaki sulara düşe düşe güzel bir tat vermiş ve bu içeceği de bulmuşlar diyebiliriz. Hatta Paeroa'da devasa bir L&P anıtı var. Have you been Paeroa?
Oh, I've been to the landmark in Paeroa, like they have like this huge ass big L&P.
Yeah, I was talking about this.
Well, yeah, that's just that.
<laughs> I would like to see that.
<laughs>
Bu da özellikle burada çocukların çok içtiği bir içecek. L&P çok meşhur. Geldiğinizde denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı renk ginger beer'la, zencefil birasıyla. Şöyle gösterelim. Cheers. Evet. Herhalde bu en güzel içecek buydu. Fondip yaptı.
Very nice.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten çok güzel. I like it.
Mm, it's really nice.
Evet, abur cuburlar böyleydi. Tabii ki daha pek çok çeşidi var ancak ben size en meşhurlarını göstermeye çalıştım. Hepsi merak edenler olacaktır. 25 dolar tuttu. Thank you, Viti. Oh, I forgot to ask you. Which one is the best? Which one you like among these?
No, I really like the Tim Tams. I love Tim Tams.
This is for you. Thanks for... And I think you like this one as well.
Yes, L&P is my favorite. I love L&P.
<laughs> I can guess.
L&P and Tim Tam.
Size biraz buranın abur cuburlarını tanıtmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Thank you, Viti.
You're welcome.
Say goodbye. Bye bye.
Bye.